O sadece bir ressam değildi. Bir mühendis, bir anatomist ve belki de tarihin gördüğü en büyük sır saklayıcıydı. Leonardo da Vinci, fırçasını her vurduğunda sadece boya değil, matematiksel birer kod bıraktı. Bugün, Mona Lisa'nın gülüşünden çok daha derinlere bakacağız. Din ve matematiğin savaşında, Leonardo'nun tuvallere gizlediği o büyük sırrı keşfetmeye hazır mısınız? Leonardo için doğa, sayılarla yazılmış bir kitaptı. Vitruvius adamı sadece bir insan vücudu çizimi değildir. İnsanın evrenin merkezi olduğunun matematiksel kanıtıdır. Ama asıl gizem Son Akşam Yemeği tablosunda saklı. Tabloya dikkatli bakın. İsa ve havarilerin dizilimi rastgele değildir. Her biri, kutsal geometrideki bin altı yüz on sekiz yani altın oran ile yerleştirilmiştir. Leonardo burada şunu fısıldıyordu, kutsal olan, matematikte gizlidir. Peki ya bu tablonun içinde aslında gizli bir nota kağıdı olduğunu biliyor muydunuz? iki bin yedi yılında bir müzisyen, havarilerin ellerini ve masadaki ekmekleri nota olarak okuduğunda kulaklarına inanamadı. Da Vinci, tabloya kırk saniyelik bir ilahi saklamıştı. Sağdan sola okunduğunda ortaya çıkan bu hüzünlü melodi, Leonardo'nun dine olan bakışının bir yansıması mıydı? Yoksa bir veda mı? Leonardo'nun kilise ile arası her zaman iyi değildi. Kayalıklar Bakiresi tablosunda kutsal figürleri haresiz, yani sıradan insanlar gibi çizmesi büyük bir skandaldı. O tanrısallığı gökyüzünde değil, anatomide ve doğanın kusursuz işleyişinde arıyordu. Mona Lisa'nın göz bebeklerine mikroskopla bakıldığında görülen L ve V harfleri sadece bir imza mı, yoksa hala çözülmeyi bekleyen bir denklemin parçası mı? Da Vinci bize şunu öğretti: hiçbir şey göründüğü kadar basit değildir.